Herkese merhaba. Bugün pilates bandımızla gövdemizin yan tarafında bulunan kasları sıkılaştıracağız ve forma sokacağız. Şu şekilde gövdenizi yan taraftan düşünün. İşte boyun kaslarınız, gövde, bacak hepsini kapsayacak güzel bir seri hazırladık. Haydi bakalım şimdi egzersizlerimize geçiyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve benzeri videolarımdan haberdar olmak için tek yapmanız gereken hemen aşağıda görmüş olduğunuz abone ol butonuna basmak ve kanalımı takip etmek. Sağlıkla ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.